Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ülker İstanbul çikolatayı deniyoruz. Kardeşimle birlikte. Açıp yiyeceğiz.
Ben açayım mı?
Arkasında şöyle açma yeri var. Ama ben farklı bir türde açıyorum. Görüntüsü şu şekilde. Dubai çikolatasına benziyor.
Kesin alıyorum.
Ortadan ikiye böldük. Şimdi yiyeceğiz.
Bu benim, bu abimin. Kaç veriyorsun abi? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden 9. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.